Bir bütünün kesrini bulma ile ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz. otuz dördüncü sorumuz. Bir apartmanda altmış aile oturmaktadır. Bu ailelerin üç bölü dördü aynı iş yerinde çalışıyor. Bu apartmanda farklı iş yerlerinde çalışan kaç aile vardır? Şimdi ailenin tamamı dört bölü dört apartmanın üç bölü dördü aynı iş yeri, bir bölü dördü farklı iş yerinde çalışıyor demektir. altmışın bir bölü dördünü hesaplayacağız. altmışı dörde bölüp bir ile çarpacağız. altmışı dörde bölersek on beş, on beşi bir ile çarparsak on beş eder. otuz dokuz. Tamirci Tahir Usta her gün kırk beş arabanın bakımını yapıyor. Bu arabaların beş bölü dokuzu, beş bölü dokuzu Renault marka, diğerleri ise Hyundai markadır. Hyundai marka arabaların sayısı kaç tanedir demiş. Arabaların tamamı dokuz bölü dokuz eksi beş bölü dokuzu Renault. dokuzdan beş çıkarsa dört bölü dokuzu Hyundai'dir. kırk beş arabanın dört bölü dokuzunu bulacağız. Bunun için dört, kırk beşin dört bölü dokuzda çarpımını yapıyoruz. kırk beşi dokuza bölüp beş, dört ile çarpacağız. yirmi. otuz beş. Bir yoğurt üreticisi günlük üç yüz altmış kilogram yoğurt üretiyor. Elde edilen yoğurdun iki bölü üçü İstanbul içinde satılıyor. İstanbul dışında satılan yoğurt kaç tondur demiş. Şimdi yoğurdun tamamı üç bölü üç. iki bölü üçü İstanbul içinde satılıyor. Geriye kalan bir bölü üçü İstanbul dışında satılıyor. üç yüz altmış ton, bir ton bin kilogramdır. Öyleyse üç yüz altmış bin kilogram üç yüz altmış ton yapar. üç yüz altmış tonun bir bölü üçü, yani üç yüz altmışı bir bölü üç ile çarpacağız. Bunun için üç yüz altmışı üçe bölüp bir ile böleceğiz. Veya üç yüz altmışı bir ile çarpıp üçe böleceğiz. Önce üçe bölüyorum. yüz yirmi. yüz yirmi ile biri çarpıyorum. yüz yirmi ton. kırk, üç yüz, üç bin altı yüz Türk lirası olan Ömer Bey parasının yedi bölü on sekizi ile bir Samsung marka Galaxy S üç cep telefonu alıyor. Ömer Bey'in kalan parası kaç Türk lirasıdır? Parasının tamamı on sekiz bölü on sekiz.
yedi bölü on sekizi çıkarırsak geriye kalan on bir bölü on sekizdir. üç bin altı yüzü on bir bölü on sekizle çarpacağım. Bunun için üç bin altı yüzü on sekize bölüp bölümü on bir ile çarpacağım. Veya üç bin altı yüzü on bir ile çarpıp çarpımı on sekize böleceğim. üç bin altı yüzü on sekize bölüyorum. iki yüz. iki yüzle de on biri çarparsam <clears throat> yirmi iki, iki bin iki yüz T L. otuz altıncı soru. iki bin Türk lirasının üç bölü beşini cep telefonu için ödeyen Yusuf Bey'in kalan parası kaç Türk lirasıdır? Parasının tamamı beş bölü beş. üç bölü beşin cep telefonu için öderse iki bölü beşi kalır. iki bin ile iki bölü beşi çarpacağım. Bunun için iki bini beşe bölüp bölümü iki ile çarpacağım. Veya iki bin iki ile çarpıp çarpımı beş ile böleceğim. Şimdi yirmiyi beşe bölersek dört, dört yüz yapar. dört yüzü iki ile çarparsam sekiz yüz Türk, Türk lirası kalan parası. kırk bir, üç bin dokuz yüz Türk lirasının sekiz bölü on üç ile bir bilgisayar alan Ahmet öğretmenin kalan parası kaç Türk lirasıdır? Parasının tamamı on üç bölü on üç. sekiz bölü on üçünü çıkarırsam kalan parası beş bölü on üçtür. üç bin dokuz yüzü beş bölü on üç ile çarpacağım. üç bin dokuz yüzü on üçe bölüp beşe böleceğim. on üçe böldüm. üç yüz. beş ile çarptım. bin beş yüz. otuz yedi. dört bin sekiz yüz dönümlük bir tarlanın on bir bölü on altısına buğday, kalan tarlaya ise arpa ekiliyor. Arpa ekilen tarla kaç dönümdür diye sorulmuş. Tarlanın tamamı on altı bölü on altı eksi on bir bölü on altı kalan beş bölü on altıdır. Yani arpa ekilen tarla dört yüz seksen dönümün beş bölü on altısını hesaplayacağım. Bunun için çarpıyorum ikisini de. dört yüz sekseni on altıya bölersem otuz. otuz ile beşi çarparsam yüz elli dönüm. kırk iki, dört bin Türk lirasının kırk bölü yüzünü harcayan memur Ali Bey'in cebinde kalan parası kaç Türk lirasıdır? Parası yüz bölü yüz ise bunun kırk bölü yüzünü harcamışsa geriye altmış bölü yüzü kalır. dört bini altmış bölü yüz ile çarpacağım. Bunun için şöyle iki sıfır yok edersem kırk ile altmışı çarparsam iki bin dört yüz T L yapar.
otuz sekizinci sorumuz iki bin dört yüz metrekare arsanın on üç bölü on altısına apartman yapılıyor. Kalan kısmı ise bahçe olarak ayrılıyor. Bahçe olarak ayrılan arsa kaç metrekaredir demiş. Arsanın tamamı on altı bölü on altı ise on üç bölü on altısına apartman yapılmışsa geriye üç bölü on altısı kalmış demektir. iki bin dört yüz çarpı üç bölü on altı. iki bin dört yüzü on altıya bölüp üç ile çarpacağım. Bunun için iki bin dört yüz bölü on altı dediğim zaman şurada bölüyorum iki bin dört yüzü on altıya. Normalde yüz elli etmesi lazım ama bir defa var. on altı çıkarıyorum. yirmi dörtten on altı çıkarsa seksen. beş defa var seksen. Çıkarırsam sıfır, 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 yüz elli eder. Evet. yüz elli, yüz elliyi üç ile çarparsam dört yüz elli eder. Şimdi şurayı silelim. kırk üç. Sobalı dairede oturan emekli Fatma Hanım Eylül ayında iki bin dört yüz kilogram kömür alıyor. Ocak ayında aldığı kömürün yüzde yetmişini yaktığını görüyor. Emekli Fatma Hanım'ın kalan kömürü kaç tondur diye söylüyor. Şimdi kömürün tamamı yüzde yüz ise yüzde yetmişini yakmışsa yüzde otuzu kalır. iki bin dört yüzün yüzde otuzunu hesaplayacağım. Yani iki bin dört yüzde yüzde otuzu çarpacağım. Şöyle bir sadeleştirme yaptım. yirmi dört ile otuzu çarpacağım. yetmiş iki yedi yüz yirmi kilogram yapar. Kaç tondur diyor. E, bine bölmemiz lazım. sıfır tam yüzde yetmiş iki yapar. Yani şunu bine bölersek hatta sıfır tam binde yedi yüz yirmi olur. O da sıfır tam yüzde yetmiş iki şeklinde ne yapar? Şöyle sadeleştirirsek ton olarak karşımıza çıkar. Örnek altı. Bir otobüs gideceği dört yüz seksen kilometrelik yolun önce bir bölü ikisini daha sonra iki bölü üçünü gitmiştir. Geriye kaç kilometrelik yolu kalmıştır? Şimdi dört yüz seksenin bir bölü ikilik kısmını gitmişse dört yüz sekseni ikiye bölersem iki yüz kırk yapar. Bu iki yüz kırk kilometre. dört yüz seksenden iki yüz kırkı çıkarırsam kalan yol bulunur. Kalan yol iki yüz kırk. Bunun da iki bölü üçünü gitmiş. iki yüz kırk çarpı iki bölü üç. üçe bölersek seksen. iki ile çarparsam yüz altmış kilometre. iki yüz kırktan yüz altmış kilometreyi çıkarırsam seksen kilometrelik yolu kalır. Evet, siliyoruz sorularımızı. Örnek bir ve örnek iki kesir verile, verilen bütünü bulma ile ilgili. Onun için o soruları çözmüyorum. Örnek yedi. Bir manav elindeki yüz seksen kilogram domatesin önce bir bölü üçünü sonra da bir bölü ikisini satmıştır. Geriye kalan domates kaç kilogramdır? yüz seksenin önce bir bölü üçünü satsın. yüz sekseni üçe bölersem altmış yapar. altmış kilogramını satmış. yüz seksenden altmışı çıkarırsam yüz yirmi kalır. yüz yirminin de bir bölü ikisini satmış. O da ikiye bölersem altmış yapar. yüz yirmiden altmışı çıkarırsam altmış kilogram geriye kalan domatestir. Örnek üç. Bir manav elindeki kırk sekiz kilogramlık portakalın önce bir bölü üçünü sonra da kalanın bir bölü ikisini sattığına göre geriye kaç kilogram portakal kalmıştır? Şimdi kırk sekiz kilogramın önce bir bölü üçünü satmış. üçe bölersek on altı. bir ile çarparsak on altıyı on altı kilogram yapar. kırk sekizden on altıyı çıkarırsam otuz iki kilogram kalır. otuz ikinin de bir bölü ikisini satmışsa ikiye böldük. on altı. otuz ikiden on altıyı çıkarırsam geriye kalan on altı kilogram olur. Örnek sekiz. Haydarpaşa tren garından kalkan bir tren gideceği iki yüz on altı kilometrelik yolun bir bölü altısını gittikten sonra mola vermiş. Daha sonra kalan yolun iki bölü üçünü daha gitmiştir. Geriye kalan kaç kilometredir diye bir sorumuz var. iki yüz on altı çarpı önce bir bölü altısını gitsin. altıya bölersek otuz altı kilometre. otuz altı ile biri çarparsak otuz altı. iki yüz on altıdan otuz altıyı çıkarırsam sıfır, on birden üç çıkarsa sekiz, yüz seksen kilometre. yüz seksen kilometrenin de iki bölü üçünü gitsin. üçe bölersek altmış, iki ile çarparsak yüz yirmi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsam altmış kilometre kalır.
Örnek dört. Ahmet'in yüz kırk dört cevizi vardır. Bunların bir bölü üçünü yedikten sonra kalan iki bölü üçünü Ömer'e vermiştir. Geriye kaç cevizi kalmıştır? yüz kırk dört çarpı bir bölü üç. yüz kırk dörtü üçe bölüp bölümü bir ile çarpacağım. kırk sekiz, üç kere sekiz yirmi dört, üç kere dört on iki, on dört. kırk sekiz cevizi yemiş. yüz kırk dördü yüz kırk dörtten kırk sekizi çıkarırsam on dörtten sekiz çıktı altı, on üçten dört çıkarsa dokuz. doksan altının da iki bölü üçü üçe bölersem otuz iki, iki ile çarparsam altmış dört. Geriye kaç cevizi kalmıştır diyor. doksan altıdan da altmış dördü çıkarırsam altıdan dört çıkarsa iki, dokuzdan altı çıkarsa üç, otuz iki ceviz kalmıştır. Örnek dokuz. Bir bakkal elindeki dört bin beş yüz kilogram pirincin iki bölü beşi, iki bölü üçünü sattıktan sonra kalan pirincin bir bölü beşini öğrenci yurtlarına dağıtıyor. Geriye kalan pirinç kaç kilogramdır demiş. Şimdi dört bin beş yüzün iki bölü üçünü satsın. üçe böldük bin beş yüz. iki ile çarptık üç bin kilogram. dört bin beş yüzden üç bini çıkarırsa geriye kalan bin beş yüz kilogramdır. bin beş yüzün de bir bölü beşi beşe bölersem üç yüz. üç yüz kilogramı öğrenci yurtlarına veriyor. bin beş yüzden üç yüzü çıkarırsam kalan e, bin iki yüz olur. bin iki yüz kilogram pirinç kalmıştır. Örnek beş. Ayşe elindeki yüz yirmi fındığın üç bölü dördünü yedikten sonra kalanın bir bölü üçünü Esma'ya vermiştir. Geriye kaç fındığı kalmıştır? yüz yirmi fındığın üç bölü dördünü hesaplayacağız. Bunun için yüz yirmi ile üç bölü dördü çarpıyorum. yüz yirmiyi dörde bölersem otuz, otuzu üçü çarparsam doksan, yüz yirmiden doksanı çıkarırsam otuz tane fındık kalmıştır. Bunun da bir bölü üçünü Esma'ya vermiş. üçe bölersem on, bir ile çarparsam on yapar. Ee, geriye kaç fındığı kalmıştır diye soruyor. otuzdan da onu çıkarırsam geriye yirmi fındığı kalmıştır.
onuncu soru. Bir araç gideceği yüz doksan iki kilometrelik yolun önce üç bölü dördünü sonra da kalan yolun bir bölü ikisini gidiyor. Geriye kalan yol kaç kilometredir diye sormuş. yüz doksan iki çarpı üç bölü dört. yüz doksan ikiyi dörde böleceğim. dört kere dört on altı. sekiz kere dört otuz iki. kırk sekiz. kırk sekizi üç ile çarpacağım. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere dört on iki. on dört. Önce üç bölü, üç bölü dördü yüz kırk dört kilometre gidiyor. yüz doksan ikiden yüz kırk dördü çıkaracağım. on ikiden dört çıkarsa sekiz, sekizden dört çıkarsa dört, sıfır, kırk sekiz kilometre. kırk sekiz kilometrenin de bir bölü ikisini gidiyor. ikiye bölersem yirmi dört. yirmi dört ile biri çarptım, yirmi dört. Geriye kalan yol kırk sekizden yirmi dördü çıkarırsam yirmi dört kilometre kalır.